Hoş geldin. Ben Oğuzhan Uzun. Bir önceki bölümde Thor'un oğullarıyla karşılaşmış. Bir tanesini öldürmüştük. Diğeri kaçmıştı. Ondan sonra bu keskimiz vardı bizim. O keskiyi aldık. Keskiyle bu açamadığımız kapılar vardı aynalı. Onları açmaya başlayacaktık. Hatta ben o yerden çıktım. Hemen şuraya kapının önüne geldim. Böyle bir tane kapıyla karşılaştım. Sonra o kapıyı açtım. <laughs> Ondan sonracıma. Bura neymiş acaba diye dolaşırken aşağıda bir Valkür'le karşılaştım. Ve dedim ki bunu hemen çekmem <laughs> lazım. Bu arada abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hadi gidelim. Evet, şu Valkür'le bir kapışalım bakalım ya. Neymiş? Nasıl bir şeymiş? Herkes ya şimdi şöyle, hani oyunu kim oynamışsa, kimle konuştuysam Valkürlerin çok zor olduğunu söylüyor. Yani büyük ihtimalle gerçekten de çok zor. Gidelim şu bir Valkür'ü bir görelim, bir deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş, nasıl kapışıyormuşuz. Ben hani bunu bir denedim yalandan ama yani güzel dövecekmiş gibi bir havası var. Bakalım.
I think she knows we're here now.
Hemen skill'le başlayalım. Hiç acımayalım abi. Hemen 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 hemen. Hemen komboları yardır. Çok iyi başladık. Çok iyi başladık, evet. Çok iyi. Çok iyi be. Çok iyi be. Çok iyi be. Müthiş oynuyoruz ya. Ah be, bunu yedik ya. Bu kötü oldu işte. Hemen hemen. Hiç acıma. Çok iyi be. Gene çok iyi vurduk. Yemin ediyorum var ya, efsane güzel oynuyoruz şu anda. Yapma be. Maşallah dedim ya. Yapma, yeme onu. Ya kardeşim yeme onu ya. Ya. Çok vuruyor ya. Vur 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 vur. Gömçür gömçür. Çok iyi. Şunu bir açalım, biraz dövelim. Şunu birazcık dövelim. Şunu birazcık dövelim. Çok iyi vurduk gene.
Ne oldu? Çok iyi vurduk, çok iyi vurduk, çok iyi. İnanılmaz güzel vurduk. Gene çok iyi vurduk. Evet, güzel gidiyoruz. Ya var ya, periyi efsane attık ya. Gene güzel vurduk. Çok iyi gidiyoruz. Ah be. Vurdu mu lan onu? Vurdu mu? Anlamadım ki vurdu mu vurmadı mı? Hadi bebeğim. Güzel gidiyoruz. Şunu da vur. Çok iyisin. Üf. Can toparlamam lazım. Çok iyi vurduk gene be. Yapma be. Kaçırmadık. Oh, vurduk en azından. Çok iyisin. Çok iyisin. Hadi. Az kaldı. Hayır hayır hayır. Oo, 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 oo. Üf, gene vurdu. Nerede lan? Hadi oğlum, az kaldı. Hadi. Hadi. Az kaldı. Öleceğiz ama ölmeye de az kaldı yani. Şuralarda bir yerde cam vardı. Onu almam lazım. Aha, vallahi öldürdüm. <laughs> Ya hayırdır oğlum. Kopar kanatlarını, kopar. Kopar canım. Hadi canım. Hadi canım, başka yerde. Başka yerde oyna. Haydi. Haydi başka yerde. Haydi. Başka yerde.
You have freed me from my corrupted form.
Beni yozlaşmış formumdan kurtardınız.
You have my eternal gratitude.
Size sonsuz şükranlarımı sunarım. Eyvallah.
My sisters remain trapped as I was.
Ama kız kardeşimle benim de, benim gibi tutsak. Kız kardeşlerim de miğferimi alın.
Take my Find them. Free them.
Onları bulun. Eyvallah.
The fate of the Valkyries rests on your shoulders.
Valkürlerin kaderi sizin omuzlarınızda duruyor. Eyvallah, eyvallah. Al bakayım miğferini.
Aldık. Valkür'de dövdük.
Fate of the Valkyries.
Efsane bir iyilik yaptık.
Sounds pretty important.
That's putting it mildly, lad.
İşte bu. Valkür'ün miğferi.
Do you know of them? A fair question, and yet not one easily answered.
Ruhunda bir kalıntı halinde kız kardeşleriyle katılmayı arzu ediyor.
I know more than most.
Güzel.
Much of their history is veiled in secrecy.
Çok güzel hem de. Topla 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 topla.
My own experience with the Valkyries ends with my imprisonment.
Neler varmış? Maksimum depar hızını arttırıyor.
You are question that.
Yani depar kullanmıyoruz biz.
As I said, brother, it's complicated.
Valkür zırh parçalarında bulunan Asgard çeliği.
I don't know why or how they become such wretched creatures.
Güzel.
Perhaps if we can free more of them.
Valkür zırh parçalarında bulunan Asgard çeliği. Tamam.
Fate of the Valkyries, lad. A more worthy endeavour there is not.
Can, full canımı doldurayım hadi. <laughs>
Will be dangerous.
Well, that hasn't stopped you before, eh?
Evet abi. Bu kadar mıydı?
That's the spirit.
Gidiyoruz. Bu da can değil mi? Ya dövdük ya, bırak. Tamam, ağzını burnunu kırdık onun. Şimdi göreve geri dönebiliriz. O ne lan? Hareket yaptım yanlışlıkla. Nasıl yapıyormuşuz onu? <laughs> Güzel harekete benziyor. Valkyrie'yi de dövdük ya. Çok iyi oldu. Çok da fazla zorlanmadık sanki ya. Ne dersiniz? Ben çok zorlandığımızı hissetmedim ama belki de ilk Valkyrie olduğu için mi böyle? Siz nasıl oynadınız? Siz nasıl zorlandınız? Ne kadar zorlandınız? İlk Valkyrie'yi bu kadar kolay geçtiniz mi? Bunları yorumlarda bana söylerseniz, benimle buluşursanız sevinirim. Şimdi şuradan bir devam edelim. O zaman let's go.
I don't think there's anything sinister about it.
Yeni görevin oraya geldik.
Hope is blinding your instincts, boy.
Bu e, yeni görev dediğim yan görev. Şu yan görevin ne olduğunu bir bulalım. Aa, bu dayı çıktı. Selamünaleyküm dayı.
Are you okay?
İyi misin? Hayır evlat. Ne oldu?
My goods are underwater.
Mallar suyun altında.
My men are drowned, and yet their bodies continue to walk the beaches.
Hı. Adamların boğuldu. Üstelik ceset, cesetleri sahillerde dolaşmaya devam ediyor.
Hellwalkers.
Hel yürüyenler.
They plague these lands.
Bu toprakların başına belalar. Onların kaptanlarıydım. Oo.
They died because of me.
Benim yüzümden öldüler.
These abominations sully their memories.
E, ancak o hilkat garibeleri
I will find a way to free them from their tortured state.
onları o işkence çeken hallerinden kurtaracak bir yol bulacağım.
In this, I am determined.
Tamam. Bu hususta kararlıyım. Tamam.
A thunderstorm scattered all three of my ships across the lake.
Tamam, sen öyle diyorsan. Şuraya bir bakalım abi.
I don't know what I did.
Oo, selamünaleyküm gençler. Ne yaparsınız be? Şöyle bir ikinizi birden. Oo, beş level lan kurt. Kurta bak. beş level kurt mu olurmuş lan? Hayırdır oğlum? O da öldü. Biz beş levelleri dövebiliyoruz sanki ha. Ne dersiniz? Yoksa bunlar ezik beş level mi?
Yes, sir.
Sen onu al. Hazine haritası güzel. Şurayı bir açalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümü birazcık kısa tutmak istedim. Zaten ilk Valkür'ümüzle karşılaştık ve onu da güzelce yendik. Ruhunu serbest bıraktık. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.